Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğitcan ve bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft Hunger Games oynuyoruz ve yanımda Batuhan var.
Selam.
Kanka güneş dediğim neresi biliyor musun? Senin tam arkan.
Kanka ben ben sana doğru gidiyorum.
Yok lan o sen değil misin, pardon. Bana doğru gelme oğlum. Ortaya doğru koşuyorum ben, ortadan devam edeceğim ama. Ha bak beni buldun.
Aynen.
Gel benimle şimdi.
Tamam geliyorum.
Kanka sana bir sürü chest bulacağım şimdi, merak etme sen. Hiç kimse gitmiyor oraya. İşte bu. <gasps> Bir kişi gidiyor. Abi o merdivene çıkmadan önce onu düşürmemiz lazım. Abi kılıcı var abi. Bekle dur. Bekle dur.
Abi ne yapacağız, ne yapacağız?
Dur dur dur. Kanka çık. O adam da çıktı, haberin olsun. Ha, dikkat et. <gasps> Düşüyordum.
Kanka seni ben şu an göremiyorum etrafını.
Lan üstündeyim mal. <laughs> Salak. <laughs> Adam üstündeyim, adam beni göremiyor ya. Gel o soldan gitsin, biz sağdan. Gel gel gel. Keselim onu diyeceğim de neyse gel. Gel buraya, bize yetecek kadar chest var. Devam et sen, devam et. Hep böyle düz git, tamam mı? Burada manyak chestler var. Burası her zaman benim rotam. Burada kazanabiliriz belki.
Şöyle chest alayım.
Birazdan konuya geleceğim arkadaşlar.
Oo, taş kılıç.
Full demir oldum lan. Ay full demir diyorum.
Kanka ağzını şey vereyim. Attım.
Götlük.
<laughs> Söyle bana onu.
Oğlum ver, zaten senin P V P'in kötü. Ver bana o kılıcı.
Hayır.
<laughs> Makro basarken hıa falan.
Geliştirmeyi Makro yok, çaktırmayın beni.
Güzel şeyler çıktı. Şu bu olaydı iyiydi.
Abi şunu al.
Aldım. <laughs> Makro yok, çaktırmayın beyler.
<laughs> Seni şuradan aşağı at- atmayı düşünüyorum.
Beyler cidden bende makro yok. Zaten ben videodayım. Götüm yemiyor çekmeye makro ile.
<laughs> Çekmeye. Makro çekmeye mi, video çekmeye mi?
Makro ile video çekmeyi dedim ya.
Evet.
Makro ile çekmeye dedim.
Abi şurada chest, şu chest'i ben almam lazım. Aa tamam, gördüm gördüm. Oo şeylik çıktı. <laughs> Nereye?
Evet arkadaşlar, bu arada bundan önce e, saat şöyle söyleyeyim, on ikiden beri çekmeyi deniyoruz ve saat şu anda on beş yirmi üç. E, aynen üç saattir video çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
üç saat.
Bir türlü adam gibi şey yapamadık. Bir kere deathmatch'e kaldım, bu salak öldü.
Bir tek ben Ceriyen Feri'de çıkardım bir tane video.
Evet ama ben C R N T R'de çekmeyeceğim.
Ben de ben ben zaten çekmeyi düşünmüyorum bir daha. Mecburen. Oğlum bir tane video yok lan kanalda.
Bir dakika dur.
Başka bir YouTuber'lık işine başladık da daha YouTuber değiliz. Biz bebeğiz daha.
Ben YouTuber. Of.
Oo.
Bana ne lan senden? Kanka arkamda chest'i unuttum, onu al. Ya dur, sen şimdi kazmasın bulamazsın.
Buldum.
Ha.
Ama boş.
Hadi be.
Kanka sen neredesin? Biz bütün stadyumu dolaşıyoruz galiba.
Evet ben düz devam ediyorum. Geliyor musun sen? O sen misin lan demir setli?
Geliyor. Hangi demiştik lan?
Kılıçla vuran. Koşuyorsun şu an bana doğru.
Abi bilmiyorum.
Chest'e mi baktın az önce?
Evet.
Evet tamam o zaman sensin. Korktum yemin ediyorum.
Ben seni göremiyorum şu an. Çanklar düşük ya benim.
Sen düz devam et.
Ha tamam gördüm, buradayım. Oğlum var ya, en iyisi şuradan yürümek biliyor musun?
O niye?
Ne?
O niye? Hop. Ananı! Ne stadyum bitiyordu orada zaten. Kanka altında bir adam var. Kessek mi lan?
Kanka benim aşağı düştüm gene ben. Kanka Golden Apple yiyip dalalım mı?
Tamam ben. Var mı ki?
Var bende bir tane.
Tamam kanka hiç riske girmeyelim. Şeyle yiyelim. Hadi gel, bende yok zaten, sen önden gel. Gel şu merdivenlerin orada.
Kanka adamı görür görmez dalacağım ben. Yiyeyim mi şu an?
Şu an yeme. Ee, şöyle gel bakayım. Ee, nereye gitti, nereye gitti, nereye gitti? Chest var şurada. Kanka kılıca ihtiyacın varsa al onu. Bu arada demir kılıç yapabiliyoruz.
Kanka kılıç.
Ortaya koş, ortaya koş.
Bende lag var, çok acayip lag girdi bana. Alo.
Tamam, bekliyorum. Kanka ikimize de demir kılıç.
Abi benim şu an lag muhteşem. Ha.
Gel.
Bir dakika geliyorum.
Kanka ne olur biri geliyorsa altın elmayı ve beni koru.
O değil de bir şey diyeceğim hacı.
Ha?
Şey az önce var ya bir tane şey eti yemek için on saniye falan bekledim. Öyle bir lag.
Oğlum umarım ortada biri yoktur ve iki kişi var. Ve demir set bir tanesi. Ve altın elması var sanırım. Oğlum teamler ya.
Ben göremiyorum şu an biliyor musun onları?
Tam ortadalar oğlum. Şu an öldürebiliriz aslında da. Türkler bir de ha.
İs, isimleri ne?
Bekle dur, gidiyorlar, dur dur. Gidiyorlar dur. Dur bekle. Birine saldıracaklar. Bekle kanka. Evet o adamı saldıracaklar. Gel gel. Onlar saldırıyorlar gel.
Kanka biri mi geliyor?
Evet kanka şurada.
Kanka al şunu. Şşş. Tamamdır hadi. Saldırıyor muyuz?
Altın elmamı yiyorum.
Dur lan daha yeme dur.
Tamam tamam yemiyorum ya.
Daha oraya koşana kadar altın elmanın süresi biter. Koş abi sen devam et. Tam önündeler, tam önündeler.
Nerede?
Çok uzaktalar ama bizi görmüyorlar.
Abi ben, ben şu an gö- göremiyorum şu an.
Tamam başkasını kovalıyorlar zaten. Şu an bizi görmüyorlar. Arkaları dönük ve koşuyorlar. Sakın şimdi yeme.
Yok yok bir şey havuç yedim havuç.
Devam et, devam et. Senin setin benden daha iyi bu arada. Biri öldü. Alırsın.
Nerede?
Tam önünde devam et. Düz devam et. Bak bak. Yanıyor hatta. Hatta kapışıyorlar şu an. Biri de demir kılıç.
Altın elma yiyorum.
Ye.
Yiğitcan al.
Abi kaçıyor. Hadi Katniss.
Arkandayım. Yalnız o adam elmas kılıçlı biliyorsun değil mi?
Ya oğlum canı acayip az. Bizden kaçıyor, görmüyor musun? Adam yanıyordu az önce. Canı bir iki. Kanka alırsın ne olur peşini bırakma onun ya. Tam arkanızdayım. Sen beni boş ver.
Ben ölürsem sen video çıkar artık.
Tamam da sakın ölme. Bak canı çok az. Yemek yemek için durur birazdan. Elinde yemek var zaten. Altın elma olabilir, haberin olsun. O yüzden durduğunda kaçırmaman lazım. Yakacak ya galiba. Geldim geldim geldim. Abi.
Oha hacker! Abi bu nasıl bir hacker?
Helal lan.
Abi ne yapıyorsun? Ölme sakın ölme sakın ölme.
Beni yaktı. Oğlum elmas kılıcı yaktın adamın.
Yakmadım burada burada. Sen ölme yeter.
Kanka şunları şey yap.
Canın az mı canın az mı?
Ya canım az da bir dakika dur.
Al golden apple.
Ha yok lan o kadar az değil de tamam sağ ol. Ya da Golden Apple'ı sen al ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Elmas hangimize dursun ona göre Golden Apple on, bende kalsın. Sende duracaksa elmas bende kalsın Golden Apple. Kanka deathmatch başlıyor zaten.
Kanka bilmiyorum sen alacak mı?
Tamam senin olsun ya.
Al sen video çıkar al sen video çıkar abi.
Yok yok senin olsun abi, ben altın elma bende kalır, hadi gel.
Abi hayır sen video çıkar.
Ya tamam kendi aramızda kapışırız zaten, biz ikimiz team'iz oğlum, tek kişiye dalacağız. Elmas kılıç olsa bile alırız yani.
Abi şurada adam var.
O adam işte zaten tek kişi olan. Nasıl gördün lan, ben göremedim adamı. Neyse on saniye kaldı. Ee, team desene lan şuna. Ay salak.
Abi inşallah ailem gelmez şu an. Abi lak.
Kanka saldırsana adama.
Tam yiyorum ve saldırıyorum. Tamam. Gir abi, gir gir gir. Gir.
Ben de yedim. Abi çok uzaklaşma. Çok uzaklaşıyorsun. Gel buraya. Ortaya gel. Bırak o şey yesin. Öldürdüm.
Bekle hacı, bekle dur gel. Videoyu çıkartayım mı sana artık?
Aynen abi çıkar artık ya. Bekle dur. Ee,
Senin kaç canın var?
benim full.
Yiğitcan.
Full full.
Bir şey diyeceğim sana, bir baksana bana.
Ha.
Al sana.
Ne yaptın lan?
Helal olsun.
Ya aga şey atacaktık ya.
Olsun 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 hadi. Sen yükle diyor oğlum. Ben zaten kazandım.
Woohoo! Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki video <laughs> bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.